Herkese selamlar. Bugün sizlerle Sefiller üzerine konuşmak istiyorum. Sefillerle ilgili bir inceleme videosu paylaşmak istedim. Sefillerin çok içeriğine girip, yani spoiler dediğimiz içerik bilgisi vermeden bu kitap neden okunmalı, bu eser neden dünya klasikleri arasında çok önemli bir yere sahip, size onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, roman benim bir ayıma mal oldu ama o kadar güzel ilerledi ki hani sadece tek kitap okumaktan dolayı üzülmedim. Çünkü öyle bir roman okudum ki belki de 10 romana, 20 romana bedel bir yoğunluk oldu, doyuruculuğu oldu benim açımdan. Sefiller benim için sadece bir roman değil, bunu fark ettim. Sadece bir roman olarak değerlendirmek çok basit kaçacaktı. Adeta bir destan, adeta bir yapma destan. Victor Hugo'nun yazmış olduğu bir destandı benim için. Sefaletin destanıydı. Ama daha önemli noktaları vardı. Bu roman adından anlaşılacağı üzere sadece ekonomik zorlukları anlatmıyor. Sadece insanların maddi sefaletini, maddi zorluklarını anlatmıyor. Aslında onun çok daha ötesi var. Yani görünmeyen kısmı çok daha önemli bence. Özellikle Fransa tarihi hakkında detaylı bilgi sahibi olmak adına bu roman bence çok önemli. Fransa'nın 1789 Fransız Devrimi döneminden başlayıp 1830'lara kadar, 1833-34 yıllarına kadar adeta bir panoramasını çizmiş Victor Hugo. Ve bunu yaparken devrimden bahsetmiş. Devrim sonrasında 1800'lerin başında yaşanan olaylar, 1793'te bu terör dönemi adı verilen dönem, onun dışında 1814'te başlayan restorasyon dönemi, yine aynı döneme denk gelen Waterloo Savaşı ve bunlarla birlikte romandaki kurgu hem tarihi gerçekler hem roman kurgusu birbiriyle iç içe geçmiş. Yani okuduklarınız hem gerçek hem kurgu. Öyle başarılı bir şekilde bunu vermiş ki Hugo, sanki okuduklarınız gerçekten bunların hepsi yaşandı mı? Acaba bu savaşın, bu dönemlerin, bu devrimin dışında kalan bu karakterler gerçekten o dönemde yaşadı mı algısını da sizde yaratıyor. Bu bakımdan bence çok başarılıydı. Karakterlerin gelişimi mükemmel verilmişti. Yani baştan sona kadar o karakterlerin yaşadığı değişim an be an sanki gerçekten tanıdığınız kişilermiş gibi sizleri etkiliyor. Bunun dışında tabii bu romantizmin en önemli yapıtlarından biri ki Victor Hugo romantizm akımının kurucusu ve kuramcısıdır. Bu kuramın, bu akımın kurallarını Cromwell adlı tiyatro oyununun ön sözünde de belirtmiştir. Yani orada bu ilkeleri açıklamış, adeta Sefiller romanında da romantizmin ilkelerini böyle ince ince işlemiş diyebilirim kendisi için. Gerçekten hayran kalarak okudum.
Bunun dışında tabii Victor Hugo'nun Fransa tarihini verirken bir taraftan da aslında öz eleştiri yaptığını, Fransa'yı da gayet net cümlelerle eleştirdiğini görüyoruz. Tarih, din, siyaset, ahlak, hukuk, ekonomi, aklınıza gelebilecek bu belli başlı konuların hepsi üzerine Victor Hugo'nun çok açık fikirleri var ki romantizm akımının en önemli özelliklerinden biridir bu. Romantizm akımında sanatçı yapıtında kendi kimliğini gizlemez, kişiliğini açık eder, fikirlerini paylaşır, kendisi romana müdahil olur ki burada da bunun örneğini hemen her sayfada görüyoruz ki bunu çok başarılı bir şekilde yapmış, bizi rahatsız etmiyor asla. Anlatıcı oldukça samimi bir üslupla sanki bize bir destan anlatır, bir masal anlatır havasında olayları bize aktarıyor. Bunun dışında tabii dönemin Fransa'sında işte manastırlar, manastırlar dışında Paris'in lağımları, aklınıza gelebilecek her şey. Fransa'daki o serseri ayak takımı, bunların tarzları, bunların yaşam biçimleri, her şey bize anlatılıyor. Yani romanla ufaktan bağlantısı olan her şey oldukça detaylı bir şekilde ele alınmış. Yani eğer karakterimizin lağımla alakalı bir durumu varsa Paris'in lağımları bütün detayıyla sayfalarca anlatılmış. Onun tarihçesi verilmiş. Bazı yerlerde sıkılabilirsiniz. Bazı yerler ne gerek vardı bu kadar uzatmaya şeklinde bir izlenim bırakabilir sizde. Ama sakin sakin okuduğunuz vakit kendinizi çok farklı bir dünyanın içinde buluyorsunuz ve Victor Hugo'nun böyle bir yapıtı ortaya koyması gerçekten takdire şayan diyorsunuz. 1700 sayfalık bu romanda 4 ana karaktere ayrılan 4 bölüm görüyoruz. Yani onların üzerinden olaylar bize aktarılmaya çalışılıyor. Fakat tabii ki çok sayıda kahraman var. Roman karakterlerinin bazıları biraz daha önemli, bazıları biraz daha önemsiz. Fakat hepsinin hikayede bir işlevi var, bir görevi var. O yüzden hiçbirini gereksiz olarak görmüyorsunuz okurken. Victor Hugo'nun tarih ve mitoloji bilgisine de hayran kalacaksınız. Geçmiş dönemlerden, tarihin çeşitli farklı dönemlerinden ve mitolojilerden karakterlerin isimlerini andığı birçok bölüm var. Romanı okumayanlar da dahil olmak üzere Jean Valjean hakkında herkesin az çok bir fikri vardır diye düşünüyorum. Eğer romanı okumayı düşünüyorsanız. Jean Valjean duygularıyla hareket eden, aklı genellikle bir kenara bırakan bir kahraman ve hani bir destan kahramanı gibi adeta. Bu roman içinde roman değil adeta bir destan demiştim ya. Ben kendisini bir destan kahramanı gibi görüyorum. Olağanüstü özellikleri belki yok ama kendi içinde, o vicdanında, o duygusal boyutunda bence olağanüstü bir karakter kendisi. Bu roman aslında içeriği bakımından sadece başta da söylediğim gibi sefaleti anlatmıyor. Sadece maddi yönden bir sefilliği anlatmıyor. Aynı zamanda ruhu da sefil olan, ruhsal sıkıntıları, vicdanıyla boğuşmaları, büyük problemleri olan insanların hayatlarını anlatıyor. Yani sadece parayla, sadece zenginlikle çözülmeyecek sıkıntıları da anlatıyor aslında. O yüzden bu sefilliği sadece maddi yönden değil, aynı zamanda manevi yönden de düşünmemiz gerekiyor. Tabii kahramanımızın hep vicdanının, hep duygularının yolunu seçmesi, hep içinin sesini dinlemesi biraz da Hugo'nun romantizm akımıyla alakalı. Yani aklı bir kenara bırakıp genellikle duygularıyla hareket eden bir kahraman görüyoruz. Ve bu kahramanın dışında, bu ana dört karakterin dışında o kadar fazla kahraman var ki ve bazen diyorsunuz ki bunlar acaba ne alaka? Romanda ileride bunlar birbiriyle buluşacak mı? Bir birliktelikleri, bir ilişkileri var mı diye düşünüyorsunuz ve gerçekten en alakasız gibi görülen yerlerden Victor Hugo bu bağlantıları oluşturmuş ve oldukça mantıklı bağlantılar. Yani rastlantılar, tesadüfler de var tabii ama genellikle akla mantığa oldukça uygun, oldukça kurgunun sağlam kurulduğunu görüyorsunuz. Bu da romanın bir başka başarısı diyebilirim. Roman ilk kez 1862 yılında yayımlanıyor. Victor Hugo tabii döneminden bir 30 yıl kadar öncesine getirip orada bırakıyor romanı. Ama dediğim gibi Fransa tarihinin belli bir dönemine ışık tutan bir eser olduğunu söyleyebilirim. Eğer Fransız Devrimi ile alakalı, Fransa'nın o dönem tarihiyle alakalı net bilginiz yoksa İnternet üzerinden birçok belgesele ulaşabilirsiniz. History Channel'ın Fransız Devrimi ile alakalı güzel bir belgeselini YouTube'da gördüm. Ben de onu izledim. Tam da o sırada kitaba başlamıştım ama tam yerinde izlemişim. Kitapta geçen birçok devrimci karakterle ilgili o Fransız Devrimi, o olaylar, o terör dönemi, restorasyon dönemi olaylarında geçen kahramanları da görüyorsunuz çünkü kitapta. Hani bunlar kim diye merak ettiğiniz vakit bir belgesel izlemek çok daha mantıklı hale geliyor. Olayları oturtmak açısından güzel olacağını söyleyebilirim. Sizler açısından da faydalı olacaktır. Bu kitabın bu kadar önemli olması, bu kadar sevilmesi ve bu kadar etkileyici olması bence olayların kurgusundan çok Victor Hugo'nun birçok konuyu bir araya getirmesi. Bu etkileyici, bu dokunaklı olay kurgusunun, olay örgüsünün yanında tarihten, mitolojiden, dönemin adalet, hukuk, özgürlük anlayışına kadar aslında her şeyi o kadar güzel bir potada eritmiş ki, hepsini öyle güzel harmanlamış ki, gerçekle kurguyu o kadar güzel yedirmiş ki, okuduğunuz vakit kendinizden bir şeyler buluyorsunuz. Kitabın yazıldığı döneme gidiyorsunuz. Adeta o dönemde Paris sokaklarında siz de yürüyorsunuz. Adeta Jean Valjean'i görür gibi oluyorsunuz. Onun yaşadıklarını yaşar gibi hissediyorsunuz. Ve Bu da ayrı bir etkileyicilik katıyor romana. Yani ben böyle düşünüyorum. Ve bunun dışında şunu söyleyebilirim. Instagram'da da bununla alakalı bir gönderi paylaşmıştım ve orada da yorumlarımı paylaşmıştım. Aslında oradaki yorumlarımın bir benzeri şu an anlattıklarım. Ama en son cümle olarak şunu söylemiştim. Aslında bu roman aç kaldığı için ekmek çalanların, çocuğunu yaşatmak için, çocuğunun geleceği için saçlarını, dişlerini satanların, bir gün daha yaşayabilmek için kitaplarını satanların, gece mum yakmamak için hava karardığında uyuyanların romanı. Yani insanların sefaleti bu boyutlarda. Bir gün daha yaşayabilmek için her şeyi yapan insanların hikayesini okuyorsunuz. Adeta sefaletin destanını okuyorsunuz. O yüzden bu romanı ertelemeyin. Mutlaka okuyun. Ben bu kadar geç okuduğum için bir taraftan pişmanlık duydum. Bir taraftan da şöyle düşündüm. Ben bu kitabı 20'li yaşlarımın başında okusaydım belki şu anki olgunlukta ve bilinçte olmayacaktım. O yüzden tam okunması gereken dönemde okuduğuma ikna oldum. Ama sizler ertelemeyin. Erken okumaktan da zarar gelmez. Belli bir olgunluk gerekiyor evet ama anlaşılmayacak, çok ağır gelecek bir durumu yok kitabın. Biraz tarih bilgisi gerektirebilir ama dediğim gibi bunu da birkaç video izleyerek dönemin Fransa'sı hakkında biraz bilgi sahibi olarak kapatabilirsiniz. Kesinlikle kısaltılmış metinden okumayın. Bazı arkadaşlar Instagram üzerinden bana bunu sordular. Kısaltılmış metin okuyayım mı? Bazı arkadaşlarım işte öyle oku, çok sıkıcı, bazı yerler çok gereksiz dedi şeklinde yorumlar geldi bana. Arkadaşlar ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. Bir romanın aslına sadık kalınarak okunması gerektiğini düşünenlerdenim. Victor Hugo bu romanı bu şekilde yazmış. Dilimize bu şekilde 1700 sayfa şeklinde çevrilmiş. Ben de bu şekilde okunması taraftarıyım. Bence bir sayfanın dahi eksiltilmesi o romanın bütünlüğüne gölge düşürür, zarar verir. O yüzden sizlere tam metin olarak okumanızı tavsiye ederim. Daha fazla uzatmadan biraz da baskıyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Onu sona bıraktım. Türkiye İş Bankası Yayınları'nın elimdeki 11. baskısı ve bu baskının imla, noktalama kuralları gerçekten çok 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 kötüydü. Birçok imla yanlışı ve noktalama yanlışı gördüm. Hatta birçoğunu Instagram üzerinden hikaye atarak da paylaştım. Çevirmenle alakalı hiçbir sorun yok. Ama düzeltiyi yapan hanımefendi ki başta adı var. Hani yine ben alenen söylemek istemiyorum. Aslında söylemek lazım ama kitabın ilk sayfasında zaten düzelti kısmında adı var. Sefilleri alan arkadaşlar görürler. Tam olarak neyi düzeltmiş ben anlamadım. O kadar büyük hatalar vardı ki. Yani bağlaçların yazımından tutun da noktalama işaretlerinin, virgülün kullanımına kadar. Hadi bunlar biraz daha detay. Hadi ben fark ettim diyelim. Normal okuyucu fark etmedi. Fakat kaldırım yazacağı yerde kardırım yazması, 8 yazacağı yerde sekiç yazması, hemşire yazacağı yerde hemişre ya da alçak yerine açlak, Bunun gibi dizgi hataları da vardı. Ve bunlar bir değil iki değil. Yani ben kitabı şöyle bir süzgeçten geçirsem herhalde 500 tane hata çıkartırdım. Abartısız söylüyorum. Hani bu kadar kötü, bu kadar özensiz herhalde nasıl yapılır bilmiyorum. Ben de bilemiyorum ama hani düzeltiye bari ekstra bir masraf, ekstra bir maaş bütçesi ayırmasaydınız İş Bankası Yayınları. Yani ben bunu bir boşluğumda mail olarak da kendilerine ileteceğim. Çok rahatsız oldum. Bu kadar büyük bir yayın evinin, bu kadar çok satan, bu kadar önemli bir eserin imlasına, noktalamasına bu kadar özensiz davranmaları benim anlayabileceğim bir şey değil. Günlük konuşmalarımda, günlük yazışmalarımda bile bu kurallara dikkat ediyorum. Hani orada bir nebze ama kusura bakmasınlar, böyle büyük bir eserin bu kadar yanlış imlayla hazırlanması, baskıya verilmesi bana göre facia. Yani daha detaylandırabilirim bunu ama çok uzatmaya da gerek yok. Eksik kullanılan ekler mi dersiniz? Fazla kullanılan ekler mi dersiniz? Bazı yerlerdeki mantık hataları. Yani her türlü anlatım bozukluğu, noktalama yanlışı ve imla hatası mevcuttu kitapta. Hani ben bu kadarına pes dedim ki bunu da paylaştım. Birçok arkadaş da gördü. Ama özellikle 11. baskıya dikkat edin. Elimdeki 11. baskı varsa almayın, uzak durun. Belki sonraki baskılarda düzelmiştir diyorum ama o benim biraz iyi niyetim. Pek düzeldiğini de zannetmiyorum açıkçası. Hani böyle geldi, böyle gider şeklinde bırakmışlar herhalde. Üşeniyorlardı anladığım kadarıyla. Çünkü illa benim gibi rahatsız olup bu durumu bildirenler olmuştur diye düşünüyorum. Ama bunun dışında imla, noktalama hataları dahi bir gölge düşüremedi benim okumama. Evet, bazen çok rahatsız oldum ama gerçekten böyle bir eser okuduğum için çok memnunum, çok mutluyum. Bir okuma grubuyla birlikte okuduk. O okuma grubunda da olmam benim açımdan güzel oldu açıkçası. Buradan da kendilerine teşekkür etmiş olayım. Yani o grup vesilesiyle güzel bir okuma gerçekleştirmiş oldum Mart ayında. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Okuduğunuz kitaplarla alakalı ya da sefillerle alakalı fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben şöyle şu şekilde de göstereyim ciltleri. Hemen hemen ikiye bölünmüş 850'şer sayfa olduğunu söyleyebilirim kabaca. Ama şunu da söyleyeyim. İş Bankası yayınlarından okuduğuma imla açısından pişmanım. Ama onun dışında çeviriyle alakalı çok bir sıkıntı yaşamadım. Yani Fransızca bilmediğim için çok onu anlayacak kadar uzmanlığım yok ama cümle diziliminde herhangi bir sıkıntı görmedim. Fakat iletişim yayınları ve Ötüken yayınlarından da Sefiller çıkıyor. Size tavsiyem onları da değerlendirin. Ötüken'in dili biraz daha ağır olabilir ama iletişime göz atmanızda fayda var diyorum. Evet, ben bugün Sefiller maceramla ilgili size biraz bilgi vermek istedim. Biraz kendimce inceleme yapmak, romanı tahlil etmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum.